Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Küre Dağları Milli Parkı hakkında bilgiler verip gezimizi gerçekleştireceğiz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Küre Dağları Milli Parkı, Karadeniz bölgesinin batısında Küre Dağları üzerinde yer alan milli parktır. Kastamonu ve Bartın il sınırları içerisinde kalmaktadır. Milli Park'ın kendisi otuz dört bin on sekiz hektar büyüklüğünde Batı Karadeniz kuşağı içinde yer almaktadır. Çeşitli faktörlerle giderek tahrip olan Küre Dağları ve üzerindeki ormanların batı bölümü bitkisel çeşitlilik yönünden çok zengindir. Milletler arası kuruluşların Karadeniz bölgesi içinde koruması öngörülen bu dağların en hassas bölümü bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir milli park haline getirildi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Avrupa'da acil şekilde korunması gereken, yani yok olmaya giden tabi alanlar yirmi sıcak nokta başlığı altında birinci listeye alındı. Türkiye'deki sekiz ayrı hassas noktadan bu listeye giren ancak Küre Dağları oldu. Genel olarak Küre Dağları, Kuzey Anadolu Dağları'nın Bartın ile Sinop arasında kalan, epeyce uzun olan ve sahile bakan batı bölümüne denir. Küre Dağları'nın özellikle batı kesimi Karadeniz bölgesinin en geniş ve nemli ormanlarına sahiptir. Bölgenin karstik arazi yapısı yoğun yağış ve su aşındırması sebebiyle oluşan dev kanyonlar ve mağaralar bugün ormanlarla birleşince ortaya özel ekosistemler çıkmıştır. Bunlar orman ekosistemi, akarsu ekosistemi ve kanyon ekosistemi biçiminde özetlenir. Bu bölgelerde kestane, mersin, kızılçam, göknar, kayın, akçaağaç ve benzeri bitki örtüsü barındırmaktadır. Yine bu bölgede boz ayı, karaca, yaban domuzu, susamuru gibi birçok hayvan türü yaşıyor. Uzun süredir bölgede rastlanmayan kurtların izine tekrar rastlandı. Milli park sınırları içinde Horma, Valla, Çatak, Aydos kanyonları yer almaktadır. Diğer tabii oluşumda Ilgarini mağarası. Bu mağaranın girişi devasal boyuttadır ve ağzından itibaren toplam uzunluğu sekiz yüz elli metre, derinliği ise iki yüz elli metredir. Ilgarini, Türkiye'nin en derin mağaraları arasında yer almaktadır. Mağaranın girişinde Bizans dönemine ait olduğu sanılan yaklaşık on hanelik bir köy yıkıntısı defineciler yüzünden tanınmaz hale gelmiştir.
Bütün bu özellikleriyle Türkiye'deki tabiat yürüyüşü mekanları arasında önemli bir yere sahip olan park, sekiz Ekim iki bin on ikide Pan Parks sertifikası almıştır.